Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Avrupa gündemi başta olmak üzere Türkiye'den haberleri sizlere aktaracağım. Bugün neler oldu? İlk önce Almanya'ya bakıyoruz. Almanya Başbakanı Merz'ten bir açıklama var. Merz, Avrupa'ya silahlanın çağrısında bulundu. Bakın, Almanya Başbakanı Merz, Avrupa Birliği'nin gelecekteki rolüne ilişkin bir açıklamasında bunlar yer aldı. Federal Meclis'te konuşan Başbakan Merz, Avrupa'nın yalnızca ekonomik ya da siyasi bir birlik değil, aynı zamanda askeri açıdan da güçlü bir aktör haline gelmesi gerektiğini savundu ve şunu söyledi. Güç olmadan barışı koruyamayız, zayıflık barışı riske atar dedi. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, bunların hepsi Rusya-Ukrayna savaşından sonra Avrupa'nın gündemine gelen konular. Aynı başbakan geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. Avrupa'nın en güçlü ordusunu biz kuracağız dedi. Değerli izleyicilerimiz, bu açıklamalar bize bir kez daha gösteriyor ki bin dokuz yüz kırk beşten bu yana, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Avrupa hiçbir şekilde savunmasına elle tutulur bir biçimde yatırım yapmadı. Eğer bin dokuz yüz kırk beşten bugüne kadar Avrupa yatırım yapsaydı savunmaya, emin olun ki Rusya'dan bu kadar korkmazdı. Kendisini Amerika Birleşik Devletleri'ne teslim etmiş bir Avrupa görüyoruz, bir Almanya görüyoruz. Her ne kadar Almanya Başbakanı biz güçlü bir ordu kuracağız, Avrupa Birliği güçlü olmalı dese de Amerika Birleşik Devletleri buna müsaade etmeyecek. Evet arkadaşlar, bugün gelinen noktada görüyoruz ki Avrupa'da güvenlik sorunu var. Rusya korkusundan Avrupa çıkış arıyor, ancak dönüp dolaşacağı, masaya oturacağı taraf Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail. Avrupa'daki bu iki devletin gücü kenara bırakılamaz. O nedenle savunmaya daha çok para harcayacak, daha çok vergi alacaklar Avrupa'da. Bunların hepsini tek tek yaşayacağız. Çok değil arkadaşlar, on yıl içerisinde Avrupa'da tam anlamıyla vergi cehennemi yaşanacak. Emekliden, işçiden, memurdan, esnaftan hepsinden daha fazla kesintiler olacak, daha fazla vergiler alacaklar. Neden? Savunma sanayisine yatırım yapacaklar çünkü. Rusya-Ukrayna belası hala Avrupa'nın sırtından inmiş değil. Parayı büyük oranda Avrupa veriyor arkadaşlar. Bakalım daha neler göreceğiz.
Değerli izleyicilerimiz, Almanya'dan başka bir haber daha. Almanya'da polise tren istasyonlarında vatandaşı durdurma yetkisi veriliyor değerli izleyicilerimiz. Amaç şu: federal polis artık tren istasyonlarında bulunan herkesi durdurup kontrol edecek. Üstelik bunun için herhangi bir şüphe ya da somut gerekçe olmayacak. Yani neden gözünün üzerinde kaşım var diyerek polis tren istasyonlarında artık herkesi durdurabilecek. Daha güvenli bir Almanya için bu kararı aldıklarını ifade ediyorlar. Federal İçişleri Bakanı bununla ilgili yapmış olduğu açıklamada iki bin yirmi beş yılının ilk yarısında tren istasyonlarında on dört binden fazla şiddet olayı yaşandı. Saldırılar, cinsel saldırılar, uyuşturucu, uyuşturucu suçları öne çıktı dedi. O nedenle böyle bir karar alındığını ifade etti. Almanya'da bildiğiniz üzere ehliyet almak çok pahalı. Bugünkü rakamlarla dört bin dört bin beş yüz Euro'dan aşağıya ehliyet sahibi olmak mümkün değil. Bununla ilgili olarak Ulaştırma Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Ulaştırma Bakanı Patrick Schneider bugün yapmış olduğu açıklamada sürücü eğitiminin daha modern hale getirileceğini, uzun saatler ders alınmasının, direksiyon dersi alınmasının önüne geçileceğini, sınavlardaki soru sayısının düşürüleceğini, bunun da ehliyet almak için harcanan paranın aşağı yönlü düşeceğini ifade etti. Bana göre de doğru bir karar. Çünkü yani alt tarafı bir tane ehliyet alacaksın. Tabii ki çok önemli eğitim, ancak bu kadar pahalı olmasını gerektirecek bir durum görmüyorum. Bu kadar uzun saatler sürüş dersi almanın ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani çocuğu işte on sekiz yaşına gelen ehliyet almak isteyen ailelerin ocağına adeta incir ağacı dikiyorlar. dört bin, beş bin, altı bin euroya mal olan ehliyetler görüyoruz. Nedir yani? Alt tarafı bir tane ehliyet yani günümüz çağında. Bu kadar neden pahalı? Çünkü sistem uzun saatler ders alacaksın, onu yapacaksın, bunu yapacaksın diyor. Bu sistemin değişmesine yönelik atılan adımı takdirle karşılıyorum. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'dan yine bir haberi sizlerle paylaşacağım. Almanya'da mültecilerin yüzde altmış üçü yoksulluk riskiyle karşı karşıya. Veriler iki bin yirmi iki yılına ait resmi istatistiklere dayanıyor. Karşılaştırıldığında iki bin yirmi yılında yüzde yetmişe kadar çıkmıştı pandemiden dolayı. iki bin yirmi ikide yüzde altmış üç oldu. Bana soracak olursanız bugün de yüzde altmıştan aşağıya değil. Şunun altını çiziyorum bu haber vesilesiyle. Eski Almanya yok, eski Avrupa yok, eski Almancı tırnak içerisinde söylüyorum yok arkadaşlar. Bitti. Şu anda geçinebilmek Avrupa'da eğer iyi bir işiniz yoksa ne ölürsünüz ne de gülersiniz.
Ve Avrupa'nın bu iyi günleri, bunlar gerçek, karamsar bir tablo çizmek için anlatmıyorum. on yıl önceye göre, beş yıl önceye göre kıyaslayın lütfen durumunuzu. Bir rakam vereceğim. iki bin yirmi altı yılı için Almanya'nın büyüme hedefi yüzde bir nokta üçtü arkadaşlar. Geçen hafta açıklama yaptılar. Bu hedef yüzde sıfır nokta ikiyi geriye çekildi. Yani Almanya'nın iki bin yirmi altıda büyüme hedefi yüzde sıfır nokta iki. Dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesi olan Almanya'yı anlatıyorum. Diğer ülkelerin, Avrupa ülkelerinin halini siz düşünün. Artık eski Avrupa yok arkadaşlar. Özellikle beni Türkiye'den izleyen, Avrupa'ya gelmek isteyen, yaşamak isteyen, buralarda yeni bir hayat kurmak isteyen kıymetli kardeşlerim. Bir daha düşünmeyin, beş yüz sefer daha düşünün derim. İşiniz gücünüz yoksa, dil bilmiyorsanız, mesleğinizi belgelendiremiyorsanız sakın ola ki yollara düşüp elinizdeki avucunuzdakinden de olmayın. İnsan kaçakçılarına elinizdeki avucunuzdaki son paraları vermeyin. Az önce saymış olduğum şartları taşıyorsan gel, çalış, yeni bir hayat kur, saygı duyarım. Ama bu özelliklere sahip değilsen bak evinden çıkma derim. Şimdi ben bunları anlattığımda birileri kızıyorlar bana, Türkiye'dekiler. Ya bizim gelmemizi istemiyorsunuz. Hiç alakası yok. Gel, perişan olma diye anlatıyorum bak. Anladınız. Fransa'dan bir haberimiz var. Fransa'da devlet her şeyi halletti, emeklinin maaşına gözünü dikti. Fransa'da değerli izleyicilerimiz emeklilerin maaşlarına göre vergi kesintisi oluyor. Düşük maaşı olan bazılarından vergi alınmıyor. Yüksek maaş alıyorsan kesinti daha fazlaydı. Bu yüksek vergi diliminde olanlar yüzde sekiz nokta üçe kadar vergi veriyordu. Şimdi bir çalışma yapılıyor. Tüm emeklilerden eşit oranda vergi alınacak. İşte Avrupa'nın gittiği nokta. Ne diyorum? Avrupa fakirleşiyor. Yani emekliye veriyorsun bin euro maaş, ondan da vergi alıyorsun. Fransa'da bunun adına da reform diyorlar arkadaşlar. Öyle güzel anlatıyorlar ki böyle yağlıyorlar, ballıyorlar. Milletin çoğu anlamıyor bu haberleri. Aa, emekliye reform varmış diyor. Ne reformu kardeşim? Cepten para çıkacak. Hangi reform? Reform dediğin bin euro alana bin beş yüz euro, iki bin euro verirsin. Ben ona reform derim.
Bunların hepsi masal arkadaşlar. Anlatıyorlar ya bu siyasetçiler falan. Macron, ey Macron önce sen şu hükümeti doğru düzgün bir kur. Akşam yatıyoruz. Sabah kalkıyoruz, yeni bir başbakan gelmiş Fransa'ya. Fransa'dan başka bir haber daha. Fransa'da uzun süredir hastalık izninde olan kişilerden günlük tazminat vergisi kesilecek. Devlet biliyorsunuz hasta olanlara belirli miktarda para ödüyor. Sosyal yardım yani. Sen hastalandın diyor. İşte günlük şu kadar para ödüyorum diyor. Uzun süreli bu şekilde hasta olanlardan vergi alınacak arkadaşlar. Bu kişiler vergi muafiyeti kapsamında bulunuyordu. Fransa dedi ki artık yeter, parayı getir dedi. Yani yine paranın peşindeler, yine verginin peşindeler arkadaşlar. Fransa'dan bir düşündüren haberim var. Fransa'da on yılın üzerinde olan araçlara, arabalara her yıl muayene şartı geliyor arkadaşlar. Neden? Sebebi belli. Devlet vergi alacak. Sanmayın ki sadece trafik güvenliği için böyle bir karar alınıyor. Kıymetli izleyicilerimiz, Fransa paranın peşinde. Çünkü işler yolunda gitmiyor. Rusya-Ukrayna savaşı, onun öncesinde pandemi Fransa'daki ekonominin çarklarını bozdu. Siz bakmayın şu anda Fransa'daki siyasetçilerin her şeyi güllük gülistanlık bir şekilde anlattığına. Eğer işler yolunda olsaydı, basit bir şey söyleyeceğim. Macron sabah akşam başbakan değiştirmezdi. Evet arkadaşlar. Çünkü ekonomi bozuk. Emeklilik yaşını yükseltmeye çalıştılar. Millet sokaklara çıktı. Yeni gelen başbakan dedi biz dedi bunu durduruyoruz dedi. Fransa'daki temel neden arkadaşlar siyasi istikrarsızlık falan değil. Para. Para yok. Ekonomi istedikleri gibi gitmiyor. Para yok derken hani öldüler bittiler demiyorum. Yanlış anlamayın. Birileri hemen yine Türkiye ile kıyaslayacaklar. Arkadaşlar bu dakikaya kadar anlattıklarım ekonomilerin Türkiye ile kıyaslanması doğru değil. Avrupa ülkeleri tabii ki Türkiye'den ekonomik olarak daha yukarıda. Üzülerek anlatıyorum ama gerçek. Rakamlar yalan söylemez. Matematik yalan söylemez. Yani ben şunu söyleyebilir miyim? Türkiye'nin ekonomisi Almanya'nın ekonomisinden, Fransa'nın ekonomisinden, Avusturya'nın, Hollanda'nın ekonomisinden daha iyi diyebilir miyim? Hayır. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi bir hatırlatmada bulunacağım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna lütfen basın. Ben yeni bir video yayınladığımda hemen haberdar olmak istiyorsanız, cep telefonunuza bildirim gelsin istiyorsanız abone olduktan sonra bu abone ol tuşunun yanında bir zil işareti var. Ona basıyorsunuz, cep telefonunuza bildirim geliyor. Ücretsizdir abone olmakta, bildirimi açmakta.
Yine bana ulaşmak isteyen ya da daha sık haber takip etmek isteyen izleyicilerimize de şunu söyleyeceğim. Instagram başta olmak üzere Facebook'tan, TikTok'tan da bana ulaşabilirsiniz. Bana bir şey sormak istiyorsanız Instagram'dan beni takip ettikten sonra mesaj bölümünden bana mesajlarınızı iletebilirsiniz. Arkadaşlar basitçe şu. Lütfen abone olun. Lütfen görüşlerinizi de bu videonun altına yazın. Hiç görüş belirtmek istemeyenler de bu videonun altındaki yorum bölümüne bir tane nokta koysun. Çünkü şunun için rica ediyorum sizden. Bu videonun daha çok izlenmesini sağlıyor. Daha çok insanımıza ulaşmasını istediğim için bunu rica ediyorum. Yorum yoksa da bir tane nokta koyun lütfen. Ben tüm yorumları bana gönderdiğiniz, özellikle Instagram'dan tüm mesajlarınızı tek tek okuyorum. Evet, bu videodan benden bu kadar. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevdiklerinizle birlikte mutlu yarınlarınız olsun. Hoşça kalın. İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.